Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Xorteam'den Faros. Bugün sizlerle beraber uzun bir süredir üzerinde çalıştığımız Zula hilemizi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Tanıtıma geçmeden önce, özelliklere geçmeden önce sizlere birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz Xorteam olarak üçüncü parti yazılımlara para verilmesi taraftarı değiliz. Ücretsiz olması gerektiğini düşünen bir tutum sergilemekteyiz. Lütfen hilelere, üçüncü parti yazılımlara para vermeyin arkadaşlar. Ciddi anlamda gerek olmadığını sizlere kanıtlayacağız. Çok büyük meblağlar kazanılıyor bu işten. elli, altmış, aylık yüz altmış liraya bile satılan hileler var. Bu hilelerden kendinizi kurtarın, kendinizi soyutlayın arkadaşlar. Soyutlamanız gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü soyutlamadığınız zaman gerçekten cebinizi yakacak derecede ciddi bir satışı var. Biz Xorteam olarak çıkarttığımız bütün hileleri sınırsız ve ücretsiz olarak kullanıcılarımıza sunacağız arkadaşlar. Bu sadece Zula hilesi için değil, ileride çıkartacağımız bütün hileler için bu şekildedir. Bu işten bir kazanç elde etmeyeceğiz arkadaşlar biz. Yani sadece sizlerin güvenini kazanmak, sizlerin saygı duyduğu bir ekip haline gelmek istiyoruz. Umarım bunu da çok kısa bir sürede başarırız. Şimdi fazla uzatmadan konuyu insert tuşuyla hilemize geçiş yapalım arkadaşlar. Hilemizin sade, modern ve şık bir görünümü olduğunu söylemek isterim. Hilede görünüm pek önemli değil diyen insanlar var. Fakat neyin nerede olduğu, ne şekilde olduğu gerçekten hile kullanan birisi için önemlidir. Yani wallhack'i açtığınızda yani başka bir şeyin açılmaması ve tüm kontrolün sizde olması gerekir arkadaşlar. Hemen şöyle bir rastgele oyunumuza geçelim. Şimdi wallhack'imizi açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir image'in arkasında kalmıyor karakterimiz. Tam anlamıyla öne çıkıyor. Bunu tabii ki biz şu anda Gladio olduğumuz için Zula tarafına uygulayacağız. Bizim tarafımızda herhangi bir şey olmayacak. Chams, Chams açtığımızda bu şekilde e, işaretleyebileceksiniz. Ben kendi bilgisayarıma özel bir dipnot düşeyim arkadaşlar. Benim grafik ayarlarım yüksek ayarlarda olduğu için şu parıltı efekti var. Glow efekti var bende. Sizde düşük ayara ya da orta ayara aldığınızda bu olmayacaktır. Ben bu şekilde kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zula'ya geçiş yapalım buradan. A C P Box ise arkadaşlar e, karakterinize böyle bir kutucuk çizmekte. Bu kutucuk sizlere aimbot kullanırken çok ciddi destek sağlıyor. Bunu da Gladio tarafına aktif edelim. A C P Line düşmanla sizin aranıza bir line çiziyor, bir çizgi çiziyor. Bu çizgiyi ben kullanmıyorum genelde. Middle'da kullanabilirsiniz. Up'ta kullanabilirsiniz. Yani sadece Gladio tarafında ya da sadece Zula tarafında kullanabilirsiniz. Fakat ben bunu kullanmayı pek tercih etmiyorum arkadaşlar. Şunu da Zula yapalım.
E, A C P Distance düşmanlarınızın ya da takım arkadaşınızın size ne kadar uzaklıkta olduğunu gösteren bir sistemdir. E, bu sistemi de aktif edelim. Crosshair. Crosshair'a gelecek olursak arkadaşlar, Crosshair hilemiz zaten her hilede olur. Şurada bir e, circle çıkar. E, Laser Dot her eklentisiz, yani eklentili eklentisiz her silahınıza e, lazer ekler. Bu da iyi bir özellik gerçekten. Şimdi No Recoil e, silahınızın ciddi anlamda sekmemesini sağlamakta. Bunu da oyunda göstereceğiz. Fast Reload hızlı şarjör değiştirmenizi sağlıyor. Fast Switch hızlı geçişleri sağlıyor. Name E S P karşı tarafın isimlerini de görebiliyorsunuz. Bomb A C P bombanın, eğer bir sabotaj modu olsaydı bombanın nerede olduğunu görebilecektik. Yine biz açalım. A C P radarda kim nerede ne yapıyor burada görüntüleyebiliyoruz. Bu arada oyunumuza giriş yapmış olalım. Speed value'muzu biraz düşürelim. ikiye alalım.
Rakip takımı yok et.
Fazla ben abartmak istemiyorum. Aim botumuz da bildiğiniz gibi sizlere nişangah yardımı yapmakta arkadaşlar. Ben bunu caps lock'a alıyorum. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Aim position adama nereden vurmasını, düşmana nereden vurmasını söylüyorsunuz. E, body e, göğüs hizası, legs ayaklar, throat da head'in biraz aşağısı, başın biraz aşağısı. Aim team tabii ki de biz Gladio olduğumuz için Zula'ya ayarlayacağız. E, bu şekilde hilelerimiz aktif. Şimdi Z tuşunu ayarladık. Z'den hızlanmamız gerekiyor. Z tuşunu ayarladık mı? Bir saniye, hemen bakalım. Ayarlamışız fakat biraz hız az geldi bana. Şuradan aktif etmemişiz, pardon. Şöyle bir hileyle gezinelim.
She call me up, know what she want. Someone in your house, somebody to fuck. Saying she crazy. We call it a suicide, but I call it love. She call it super life.
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, don't care if it's right. She just wanna get a little taste of what it's like. Super life, she gon' live that. Live that. If you broke, she ain't with that. With that. Super white, she gon' sniff that. Tryna get to a high, she can't get back. Get back. She call me up, I know what she want. Yeah. Someone to get high with somebody to fuck. Every time. Uh, they call it suicide. Suicide. I call it lost, but she call it super life. Super life.
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life.
Super life.
Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
When she call me up, I know what she want. Someone to get high with, somebody to fuck. Saying she crazy. They call it a suicide, but I call it lost. She call it super life.
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
It's like she's so high, you can see it in both her eyes. She ain't even got emotions left. She ain't even got a post, don't try. You don't even wanna ask that girl. Better make two feet, four or five. Everybody knows she's super lit, like supernovas in the sky. I think it's funny how a superficial girl keep trying to live a super fucking life. She ain't even got a super fucking clue how to ever make it to the other side. She wanna be on film, super A. She wanna make those meals super size. She wanna live a new life you could taste. She just wanna live a super life, life, life.
O adama geldiğim anda headshot'ı başladım ve Adam gördüğünüz gibi eğim gitti. Kafaya ayarladığım için sürekli e, kafaya ayarlı olduğu için sürekli kafa tarafından vuruyor. E, Z'ye basarak anında hızlanıyorum. Z'ye çektiğimde e, hızlanma kapanıyor arkadaşlar. Anlık olarak rakibin arkasına geçmek için e, güzel bir özellik.
Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life.
Super, super, super.
Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
When, when she call me up, I know what she want. Someone to get high with, somebody to fuck. Saying she crazy. They call it a suicide, but I call it love. She call it super life.
Seem like they will do everything to feel a bit alive.